Evet. Güzel bir şehirdir, çok Pırak bir şey çok Daha önce geldim, çok geldim. Antalya geldi. bizim yani. Evet. Şu, sık sık şey evet. Evet. Çok, çok güzel. Yani. Evet. her evet. zaman çok güzel zaten. Evet. Aynı, evet. evet. şey, evet. şey, vardı, uçağın. Tabii ki. Ee, abi de Evet. da sık sık görüşüyoruz. Evet. S Gezerken mi oldu bir tanesizlik olan tamam, bir şey? aslında bir, şey, bir koyun sürüsüne denk geldik. Onların da tabii köpekleri şey, savunucu. Evet. Bizi görünce kalabalık halinde biz bir klip çekmeye gidiyorduk. Burdur Türküsü bunu bunu söyleyelim diye. Evet, evet Sonra evet. Instagram'dan Burdur Gönü'nün kenarında. Ama köpekler oradan ki bizim de köpek olan arkadaşlar koşmaya başladı. Köpekler de koşmaya başladı. Ee, köpekler küçük arkadaşlar koşup onları yalnız bırakamazdık. <laughs> tabii <gülüyor> Biz de koştuk. Yaş unuttuk. Sonra kramp girdi. can kram kramp falan dinlemiyorsun böyle. Devam ettim koşmaya. Sonra çok biraz sorunuz var.

lista zorlu da yapmış olduğumuz e, oyunumuz bir garip Orhan Veli yapacağımız oyunumuz e, maalesef Burdur turnesine çıktığımız zaman Burdur'da e, köpeklerden kaçarken e, bizim hatamız köpeklerin hiç biriş yok e, tamamen orada bir e, koyun sürüsünün önünden geçmeye çalıştık tabii ki oradaki ee, çoban köpekleri de sürüyü korumak maksadıyla bizim üzerimize doğru saldırdılar. Biz de kaçtık. Kaçarken sol ayağımdaki e, alt baldır e, yaralandı ve orada travmatik bir şey oluştu. O yüzden yürüyemiyorum. Burada da oyunu seyredenler de görmüşlerdir zaten. Ee, şey, oturduğum yerden oyun oynamak zorunda kaldım fakat canım hala çok yanıyor. O yüzden 20 Mayıs'taki Zorlu Center'daki 20-30'daki oyunumuzu iptal etmek zorunda kaldık. Daha doğrusu ertildik 17 Haziran'da oynayacağız. umarım 17 Haziran'da daha sağlıklı şartlarda buluşup iyiliğe kaçarız. dediğim gibi köpeklerin hiçbir suçu yoktu. Hayvanların alanına biz girdik ve e, onlar da saldırdılar. Dursaydık belki bir şey yapmazlardı. Ama aramızda köpek polisi olan arkadaşlar vardı. Yarma gibiler ama yine de korkuyorlar. Ben de korktum tabii ki. E, kaçtık ama bu bizim hatamızdı. E, Hayvan sevmeyenlerin hemen bu fırsatlardan yararlanmaya çalışmalarını engellemek için yapıyorum bu açıklamayı da. suçlu bizdik suçlu bizdik. Hayvanların suçu yoktu. Teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Umarım Umarım daha güzel günlerde görüşürüz. Ama çekimlere devam edebiliyorum. <laughs> Dizi, diziye bir şey olacak diye korkmayın. <laughs> İyi sordu. Bugün Ork dinleniyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün geçmiş olsun dilekleri için. Bütün dünyadan. Hepinize teşekkür ederim. I'm sorry I cannot speak English because how I can explain that I don't know. Uh, ee, bir e, İngilizce bilen birisi Allah razı olsun için çevirsin. Teşekkür ediyorum Arşaya not olarak. Sevgiler. Hoşçakalın.